İnsanlar anlatıyor. E biz de Kur'an'ı övüyoruz, biz de Allah'a hamd ediyoruz, biz de Allah'ı yüceltiyoruz, biz de a, a, tabii ne demek diyor. Bu kitapların hepsinin yazılma sebebi ne diyor? Neden Kur'an'ı övmek? Şimdi aynı şey bizim bu topluluk ve bugün insanların bizi dinle kandıran insanlar anlatıyor. Diyorum ki ey Sabri abi, bak şu kitabı okuman lazım. <clears throat> Şimdi aynı şey bizim bu topluluk ve bugün insanların bizi dinle kandıran insanlar anlatıyor. Diyorum ki ey Sabri abi. Şimdi aynı şey. Diyorum ki ey Sabri abi, bak şu kitabı okuman lazım. <clears throat> Eğer sen bu kitabı okumaz, geceleyin kalkıp tefekkür etmez, anladığın dilden üstünde düşünmez, Allah'a yalvarmazsan, Allah'ın sana söylemiş olduğunu hayatına gündüz koyup yaşamazsan, yarın Allah'ın huzuruna gittiğinde hüsrana uğrayanlardan olacaksın. Bak Mahmut buradan gelip de beni dinlemekle, benim burada söylediklerimi söylemekle, benim burada söylediklerimi bir saat, yarım saat dinlemekle sana bir fayda vermez. Sen bu kitabı okuman lazım, anlaman lazım, yaşaman lazım. Şimdi benim bu kadar anlatışlarım, yönelişlerim aslında insanların, hepimizin bu kitabı okuyup kendi dilinde anlayıp ona göre hayat yaşamak. on beş yıldır, on yedi yıldır o kadar uğraşım, sayıca parmak sayısı kadar insan yönlendirmişim yani. Ya adam beş yüz yıl evvel, bin yıl evvel, on tane, yirmi... Şimdi aynı diyorum ki ey Sabri abi, bak şu kitabı okuman lazım. <clears throat> Eğer sen bu kitabı okumaz, geceleyin kalkıp tefekkür etmez, anladığın dilden üstünde düşünmez, Allah'a yalvarmazsan, Allah'ın sana söylemiş olduğunu hayatına gündüz koyup yaşamazsan, yarın Allah'ın huzuruna gittiğinde hüsrana uğrayanlardan olacaksın.
Bak Mahmut buradan gelip de beni dinlemekle, benim burada söylediklerimi söylemekle, benim burada söylediklerimi bir saat, yarım saat dinlemekle sana bir fayda vermez. Sen bu kitabı okuman lazım, anlaman lazım, yaşaman lazım. Şimdi benim bu kadar anlatışlarım, yönelişlerim aslında insanların, hepimizin bu kitabı okuyup kendi dilinde anlayıp ona göre hayat yaşamaktır. on beş yıldır, on yedi yıldır bu kadar uğraşıyoruz. Sayıca parmak sayısı kadar insan yönlendirmişim ya. Ya adam beş yüz yıl evvel, bin yıl evvel on tane, yirmi tane, otuz tane, kırk tane ciddi kitap yazmış. Ve bu kitap herkesin evinde var. Hepimizin evinde bazı kitaplar vardır. Ailemiz, çocuklarımız, kendimiz bu kitabı gerçekten eğer Allah övülüyorsa, yazılan kitaplar, kaynaklar bizi Kur'an'a yönlendirmişse, ya adam oradan kitabı çektiğinde, okuduğunda, her okuduğunda yazılmış olan şey şu olması lazım. Ya ey, ey muhatap, bak Allah sana bir kitap göndermiş. Ben bunu yazmışım, sen git Kur'an'ını oku. Eğer Kur'an'ını okumazsan senin akıbetin kötüdür diyor mu? Hayır, adam başlıyor yazıyor. İşte filan adam şöyle şöyle filan şirket şöyle şöyle filan. İşte sen bunu bilmiyorsan filan kitaba git. Bu senin için en iyi yol bu. Böyle yıllarca bizi din olarak, dindarlık olarak, dini adı altında Allah'ın kitabını övüyoruz deyip de yazılmış, çizilmiş, sözlü veyahut da yazılmış olan metinlerle bizi bu kitabı övüyoruz, hamd ediyoruz Allah'a demişlerdir. Biz böylelikle Allah'a hamd ediyoruz diyerek bizi kandırmışlar ve hiçbirimiz de bu kitabı okumamışız. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor bizim yazmış olduğumuz kaynaklarda aslında burada Allah'ı övüyormuşuz diyoruz. Ya olur mu? Çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Birini övmek, birine yönlendir. Ben şimdi birini öveceğim. Yusuf abi veyahut da adamı öveceğim, öveceğim, öveceğim. Ama insanları göndereceğim başka bir ustaya. Demezler mi ki öyle iş mi olur ya? Diyorum ki şimdi aynı şey bizim bu topluluk ve bugün insanların bizi dinle kandıran insanlar anlatıyor. E biz de Kur'an'ı övüyoruz, biz de Allah'a hamd ediyoruz, biz de Allah'ı yüceltiyoruz, biz de a, a, tabii ne demek diyor? Bu kitapların hepsinin yazılma sebebi ne diyor? Neden Kur'an'ı övmek? Diyorum bu kadar yazılmış olan kitap var. Binlerce kitap var. Ve bu kitaplar da hep Allah'ı övüyorlarsa, Ya bu insanlar işte yaşamış olduğumuz seksen beş milyon insanız. Kaç tane kitabı kitaba yönlendirmişsin? Kur'an'ı okuyup anlayıp. Madem ki böyle bir kitapsa, madem ki senin yazmış olduğun kaynaklarda Kur'an böyle bir kitaptır. Bakın bu kitap gerçekten anlaşılan bir kitaptır yazmış mısın? Bu kitap gerçekten anlaşılıp da okunulan bir kitaptır yazmış mısın? Bu kitabın herkesin okuyup anlaması gerektirdir yazmış mısın? Bu kitap öğüt alınabilecek, öğüt almak için herkese kolaylaştırılmış bir kitaptır yazmış mısın? Herkes bu kitaptan mesul ve sorumlu tutulacak. Yarın Allah'ın huzuruna gittiğinde bu kitaptan hesap verecek yazmış mısın? Her yazmış olduğun kaynağın içerisinde bakın arkadaşlar, dinimizi yalnız Kur'an'dan öğrenmemiz lazım. Bir insanın yalnız Allah'a kul olabilmesi için okuması gereken Kur'an'dır demiş misin? E demişsen, yazmışsan içerisinde gerçekten de Allah'ı övmüşsün, Allah'a hamd etmişsen niye bu insanlarımız bu kitabı okumuyorlar? Niye? Benim, ben on yedi yıldır, on beş yıldır ben bu, bu yolda insanlara kitabımızı okuyalım. Gelin şu kitabı okuyalım. Kitabı anladığımız dilden okuyalım. Kitabı okuyup da hayatımızı ona göre yaşayalım. Allah'a kulluk edilecek tek kaynağın Kur'an olduğunu, Kur'an dışında herhangi bir kitabı okumamamız lazım. Ve her daiminden böyle insanları Kur'an'a yönlendiriyorum ve bunun mücadelesini veriyorum. Benimle oturup kalkan, benim bu söylediğimi söyleyip de itibar eden ve buna yönelen kaç tane insan varsa, sayısı her ne kadarsa, bunlar Kur'an'ın dışında hangi kaynağı okumuşlar? İşte örneğin elli tane insan varsa beş tanesi ya okur ya okumaz. Belki o da yok. Ama bunu herkes biliyor ki, herkes iyi anlıyor ki aslında benim burada anlattıklarımla, söylediklerimle aslında yücelttiğim, övdüğüm bir güç varsa o da Allah. Şimdi aynı şey bizim bu topluluk ve bugün insanların. Buradaki ayette aslında Allahu Teala'nın ifade ettiği şey şu, diyor ki Hasan, sen davet ettiğinde Allah ile beraber başka ilaha davet etme. Eğer sen insanları birine tabi olup peşi sıraya göndereceksen, insanları bir yere yönlendireceksen, insanlara bir umut beklettireceksen diyor, o sadece ilah olan benim diyor, bana yönlendir. E, dolayısıyla ben de gidip bunu insanlara anlattığımda e, Allah'ın kendi kelamı olur, ben de onu anlatmak zorundayım.
Niye sizin yazmış olduğunuz kitabı, kaynakları veya onlara insanları niye yönlendireyim? Allah burada diyor ki Rahman'ın kulu bu. Ben de Rahman'a kul olmak istiyorsam Rahman'ın sözü neye inanmam lazım? Hayır, bunu siz böyle anla, böyle bir mana yok ama diyor. Bunu siz çıkarıyorsunuz. E tamam, ben başka herhangi bir kitapla kaynak okumayan bir insan olarak bu ayeti okuduğumda bunun ötesinde ne anlayabilirim? İşte yaşıyorum Diyarbakır'da, Bingöl'de mi, hangi yörede yaşıyorsam o yörede anladıklarımı aktarmak zorundayım. Ben görüyorum insanlar Allah'ın kitabının yanında birçok ilaha davet ediyorlar. Bu da güncel ifadesiyle Kur'an'ın dışında insanların İslam dili adı altında yazılmış ne kadar kitap varsa hepsi Allah'la beraber bir başka alana yönlendirmektir ve bu da insanı o varlığı, o kaynağı ilahlaştırmaktır. Bunun özü anlatımı ben bu ayetten Allah'ın kastettiği mananın bu güncel manasının bu olduğunu, bunun bu aksi olamaz ki. Ya adam kötü bir şey mi yazmış? Adamın yazmış olduğu kaynaklarda işte o da Allah'tan bahsetmiş. Ya kim Allah'tan bahsetmiyor? Git dünyanın hangi neresine gidersen git, hangi din varsa o dinin içerisinde muhakkak ki Allah var yani. Hiç Allah'ın olmadığı bir din mi olur? Hangi insan dini adı altında bir eser yazmışsa muhakkak ki Allah'ın sözlerini de katmıştır işin içerisine. Ama yalnız Allah'a davet etmek sadece onun kelamına davet etmektir. Onun sözlerine davet etmektir. Başka alternatifi olamaz. Öyle insanlar bu kitabı okusunlar. He okusun. Topluluk olarak niçin Kur'an'dan uzaklaştırmamızın sebebi aslında bugün Rahman'a kul olduğunu söyleyen ve Allah'la beraber başka ilahlara, insanları davet eden insanların yüzünden bu hale gelmişizdir. Niye Kur'an'ı okumuyoruz? Neden Neden Kur'an'ı okuyarak dinimizi yaşayamıyoruz? Neden Kur'an'ı açıp da anlamak için mücadele edememişiz? Çünkü edememişiz. Demin anlatıldığı gibi Kur'an'ı zorlaştırılmış ve Kur'an anlaşılmaz bir kitap haline getirilmiş. Dolayısıyla anlaşılan, dinde anlaşılan kaynakları da Kur'an'ın dışında yazılmış kaynaklar olmuştur. Ve böylelikle biz de topluluk olarak cahil bir toplum olmuşuzdur. Din farklı kaynaklardan öğrenince insan ister istemez Yetişeceği bir nesil, öğretileceği bir nesilde farklı düşünmeyen, akıl etmeyen, tamamen birilerinin güdüsü altına, yollarını birilerine veren ve istediği yere çekilen bir toplum olmuşuzdur. Çünkü insan doğrudan ayrılınca düşeceği hal budur. Eğer biz de Rahman'a kul olmak istiyorsak, o zaman Rahman'a kul olmak isteyen bir şahıssak, o zaman gelin sadece Allah'ın kelamına insanları davet edelim. Diyelim ki Allah bize bir kitap göndermiş, kendi sözü kelamıdır. Ey insanlar, gelin onun kitabını okuyun, dininizi ona göre yaşayın. Bak yarın onun huzuruna gittiğimizde bize önümüze getirip de valla filan hocanın kitabını getirip koymaz. Filan, filan mezhep imamının kitabını da getirip bizim önümüze getirip koymazlar. Tarihte yazılmış, dini olarak yazılmış olan eserler ne isim veriliyorsa onu getirip koymazlar. Sen kime davet ettin? Ama biz topluluk olarak ya biz Kur'an'a davet ediyoruz, ne yapıyoruz? E tamam da bu insanlar niye hiç Kur'an okumuyorlar madem ki böyle davet ediyor? E biz de ayet anlatıyoruz. E tamam, ayet anlatıyorsunuz da bu insanlar niçin Allah'ın ayetlerinden habersizdir? E demek ki anlatmıyorsunuz. Buradan çıktığımızda, dışarıya çıktığımızda, insanlara bir şeyler anlatmaya çalıştığımızda en yakındaki cami imamına gitsek, yani biz sadece Kur'an'ı okuyoruz, Kur'an'ı anlamaya çalışıyoruz, Kur'an'a göre bir hayat yaşamaya çalışıyoruz desek, adam hemen o sakın yapmayasın kardeşim der, sen ne yapıyorsun ya? Sende ne ilim var, ne bilgi var, ne inanç var. Sen ne anlarsın? Topluluk olarak niçin Kur'an'dan uzaklaştın? Allah'a kulluk etme hususunda Allah böyle bir şartı koymaz. Yani sen, herkes bu cemaatin içerisinde doktor olamayabilir. Tabii ki olamaz yani. Herkes iyi bir usta olamayabilir. Bir makine mühendisi olamayabilir. Elektrik. Ve herhangi bildiğimiz bir dalda aynı seviyede olmayabilir. Evet olmayabilir, kesindir, bu doğaldır. Ama bunu Kur'an için niye kullanalım ki? Neden bunu Kur'an için kullanıyoruz? Ve hep bunu kullanırlar. Herkes Kur'an'ı nasıl anlasın diyor. Örnekler veriyorlar. Herkes doktor olabilir mi diyor adam. İyi o zaman eline her bir bıçak alan diyor ameliyathaneye girsin.
E adam da hani kafasını çalıştırmıyor ya. Hey ya diyor vallahi şimdi bir şey de düşünüyor. Hocam vallahi doğru söylüyorsun. Diyor o gün ben Kur'an, Kur'an'ı anlatan, herkes Kur'an'ı anlayabilir diyen bir takım gruplarla karşılaştım. E diyor. Diyor işte bana dediler herkes Kur'an'ı anlayabilir. Biz de işte konuştuk ama bir türlü işte beceremedik. Ya diyor akıllı. Hemen diyor bir misal verelim. Diyor herkes diyor işte şu işin ustası olabilir mi? Yok. Adam diyor doktor olabilmesi için işte altı yıl en azından bir fiil tipi okuyor. Ondan sonra stajyer oluyor. Ondan sonra işte orada dalda uzmanlık yapıyor. Şimdi diyor söyleyelim. O zaman diyor her tıpı okuyan öğrencinin eline verdiler naş, naştarayı, gitsin adamı ameliyat etsin. Kabul ederler mi? Yok zaten etmezler kardeş. Her tamirciye giden tamircilik yapan adamın eline verirler motoru, şanzımanı indir derler mi? E zaten olmaz, bu olmaz ki. Ya bu doğal bir şeydir. Olması ya, bunun Kur'an'la ne alakası var? E diyor işte Kur'an da böyledir. Niye? E Kur'an'ı da herkes anlayamaz işte. Ya yapma ya. Bu mis verdiğim bu misal tamamen insanları Kur'an'dan alıkoymak için yapılan bir şeytani eylemdir ya. Allah insanlardan kulluk isteyecek ve kullarını sorumlu tutacak, kitaptan gönderecek. Bir elçi vasıtasıyla kullarına bunu indirecek. E dolayısıyla herkes bunu anlayamaz. Anlama kapasitesi oluşamaz. E dolayısıyla nasıl herkes anlayabilir? Ya öyle olur mu? Bu Allah'tır ya. Herkes bu kitabı anlayabilecek seviyesini vermiş ve kolaylaştırdığını söylüyor. Bir şart koymuyor. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'ı anlamanız için, öğüt almanız için kolaylaştırdık. Yemin olsun ki biz bu kitabı anlaması için kolaylaştırdık. Allah'a kulluk etme hususu. Yani seni aslında bu hakikatten alıkoyabilmek için her türlü misaller, her türlü meseleler getirecekler. Amacında seni bu Kur'an yolculuğundan alıkoymaktır. Amacından seni Allah'ın göndermiş olduğu kitabı okuyarak, yaşayarak bildiğin yaşamayasın diye mücadele ederler. Onların amacı sen Allah'a halis bir şekilde kul olmayasın. Onların amacı sen Allah'a ortak koşasın. Kur'an'ın ayetlerini sen anlayamazsın ama sen beşerlerin yazmış olduğu tefsir farklı kitapları oku. Kur'an senin işin değil yani. Dolayısıyla onların amacı bu ama sana misaller getirecekler. Her türlü misal getirecekler. Getirmeye dursunlar. Ne getiriyorlarsa getirsinler diyor Allah. Bu konu. Senin bu hakikat yolculuğunda yürürken sana her türlü getirecekleri misaller olacak ve biz o misallerin yorumunu, tefsirini bu kitapta sana Anlatmamış olmayalım. Hepsini anlatacağız. Ne getirirlerse getirsinler. Biz bir güncel bir ayettir. Günlük hayatın içerisinde onu yaşayacaksın. Aradan on yıl geçse, on yıl sonra çıkacak bir kavmin, bir topluluğun sana soracağı, sana getireceği misallerin de yorumunu, tefsirini biz getireceğiz. Hiçbir olayın yorumunu ve tefsirini biz getirmemiş olmayalım diyor Allah. Kendi kitabının bir özelliği. Her türlü meseleyi, karşıdaki zihniyeti tanıyor Allah. Bir insanın kafirliği, küfrü, küfre bürünmüş bir insanın halini, davranışlarını, ataklarını, tepkilerinin hepsini Allah biliyor. Bir insanın Allah'a ortak koşan bir insanın ortak koşmuş olan şahsın halini, davranışlarını, özelliklerini hepsini biliyor. Bir günahkar mücrim ise onu biliyor. Yani Allah'ın bilmediği hiçbir insan yok. Bütün insanların anatomisinden tut, zihinsel olarak bulunmuş oldukları sıfat neyse bütün o bulunmuş olduğu sıfattaki özelliklerin hepsini bilen yaratıcı olan Allah var. Bunların hakikate karşı nasıl tepki vereceğini, nasıl misaller getireceğini, nasıl itirazlar edeceğini, nasıl men edeceğini, nasıl engelleyeceğini çok iyi biliyordur. Dolayısıyla bunu bildiği için hakikatle yürüyen bir adama bu meselelerin hepsinin cevabını, tefsirini kendi kitabında güncel bir şekilde her daim veren bir Allah'tır. Yani seni aslında bu hakikat